Herkese yeniden merhaba. Kripto paralardaki son gelişmelere ve şu an aslında takip ettiğimiz hızlı yükselişe bakacağız. Bitcoin, Ethereum ve önde gelen altcoin'lerde belirgin yükselişler var. Şimdi bu hafta heyecanlı bir hafta olacak. Haftanın ortasında aslında bunun başladığını gördük. Pazartesi günü de sinyalleri konuşmuştuk. Yükseliş gerçekten beklendiği gibi grafiklerdeki düşüş trendini kırıp üzerine yükseliş doğrulaması verip özellikle Bitcoin'de grafiklerden şimdi daha ayrıntılı olarak bakacağız. Bu hafta içerisinde Fed'in faiz indirimine gitmesiyle birlikte yaşanacak hızlı yükselişlerin sinyali grafiklerden de geldi ve düşüş trendinin sona erdiğini gördük. Beklediğimiz buydu aslında. Bir diğer gösterge de altındaki yeni rekor oldu. Bu tweet'in üzerine tekrar bir rekor daha gördü. Altının bu hızlı yükselişi bizim için ne manaya geliyor? Yani kripto para yatırımcıları için. Öncelikle altını güvenli liman olarak görüyor yatırımcılar ve Bitcoin ve altın arasındaki benzerlik son dönemde özellikle öne çıkıyor. Daha sonra Ethereum'a ve önde gelen altcoin'lere yükseliş şeklinde devam ediyor. Ki Spot altcoin haberlerinin, Spot altcoin ETF haberlerinin çıkmasıyla birlikte altcoin'lerde de zaten önümüzdeki dönemde hızlı bir yükseliş bekliyoruz. Yatırımcılar Eylül ayının başı için pozitif, Fed'in faiz indirimine gitmesiyle birlikte daha sonra yılın geri kalan kısmında da yükseliş beklentileri konuşuluyor. Daha kısa dönemde bakarsak Fed'in faiz indirimine gittiğini açıklayacağı döneme kadar aslında belki Eylül'ün ilk haftası, şu an içinde bulunduğumuz hafta yükseliş trendinin oluşması bekleniyor. Daha fazla ayrıntı için Twitter'a bakabilirsiniz. Genel piyasaya baktığımız zaman güzel bir tablo var gerçekten. Ethereum'da şu an %4'ün üzerinde yükseliş, Bitcoin'de %1.3'lerde bir yükseliş görüyoruz. Solana Ethereum'u da geçerek %5'in üzerinde yükseliş yaşadı. 200 dolar üzerinde tutunmayı başarıp 210 doların üzerine attı kendisini. Ripple'da 3 dolara doğru giden bir grafik göreceğiz birazdan. Grafiklerde ayrıntılı olarak bakacağım özellikle önde gelen altcoin'lere ve kendi yaptığım işlemleri ve işlem stratejimi de söyleyeceğim. İlk 100 içinde altcoin yükselişlerine baktığımız zaman dikkatimi çeken OKB tekrar yükselmiş. Meme coin'lerde yükseliş var. Cro'da da yükseliş var. Bunu da BNB yükselişi takip edecek mi bakalım. Arbitrum grafiğine de bakacağız bugün. O da 0.5 dolar direncini aşmaya çalışıyor. Pump'ın kripto parası Pump'ın şirketin geri alımlarıyla birlikte hızlı yükseldiğini görmüştük. Bu yükseliş trendi devam ediyor mu? Grafiklerden göreceğiz. Ethereum dirence geri dönmesiyle birlikte Bitcoin'de başlayan yükselişin sinyallerinin Ethereum'a yansıyacağını düşündüm ben. Çünkü Bitcoin'deki bu hızlı yükseliş Ethereum ve altcoin yatırımcılarını da tabii heyecanlandıracaktı. Bitcoin'in yükselişi başladıktan sonra 111.850 dolar seviyelerine kadar gelen süreçte Ethereum'un da hareketlendiğini gördük. Özellikle ben bu long işlemini Yüksek kaldıraç kullanıyorum ben yalnız. Lütfen bunları yaparken dikkatli olun. Destekten kuvvet aldığını görünce Bitcoin yükselişine paralel bir şekilde Ethereum'un da yükseleceğini düşünerek bu bölgede açtım long işlemini. Ve daha sonra bakın direncin kırılmasıyla birlikte Ethereum'da hızlı yükseliş ve yükseliş doğrulaması geldiğini görüyoruz. Yükseliş doğrulaması da direnç olarak çalışan bölgeden artık destek gibi kuvvet almasıyla oluyor. Bu güzel. Yükselişin sinyalleri geliyor. Peki hedef neresi? Bitcoin yükselişi devam ettiği sürece Ethereum'un da hatta onun önüne geçebilecek yükselişleri olacağını öngörerek Bitcoin'in 111.850 dolarların üzerine çıkması ile birlikte Ethereum için de artık hedefimizi belirleyebiliriz. 4500 doların üzeri hem de yuvarlak bir sayı olduğu yatırımcılar oradan satışlarını gireceği için bizim için önemli olacak. Aynı zamanda son dönemdeki Fib seviyelerine baktığımız zaman da burası direkt göze çarpıyor. Daha sonra da bir sonraki hedefi yaklaşık 4690 dolar yani 4700 dolar seviyesi olabilir. Bu da bizim için bakın ne kadar önemli. 23 Ağustos'ta kuvvet alıp yükselişine devam ettiği bölge. Yani benim için kar almak için birinci nokta burası 4530'lar. Daha sonra da riski büyütürsek 4000, yaklaşık 4700-4690 dolar arası. Ve Ethereum yükselişini takiben büyük altcoin'lerin de yüksek hacimli altcoin'lerin de yükselişleri öngörülebilir. Örneğin Ripple'a destekten kuvvet aldığını ve 3 dolarda da bir direnci olduğunu düşünürsek bu yükseliş döneminde 3 dolarda kar almayı planlıyorum. Ripple için eğer genel bir altcoin düşüşü başlamazsa, piyasa güzel giderse 3 dolara kadar bu pozisyonu tutacağım. BNB dün Ethereum, Bitcoin, Ripple yükselişi varken o kadar iyi yükselmedi. Yine destekten kuvvet aldı ama şu an daha son birkaç saatte hızlı bir yükseliş yaptığını söyleyebiliriz. O da yine destekten kuvvet alıyor. BNB altcoin yükselişleri olduğu zaman biraz daha geride kalabiliyor yükseliş oranı olarak. Daha sonra yükselişlerini altcoin yükselişlerinin önüne geçerek daha kuvvetli bir momentumla yaşadığını görebiliyoruz. Solana'ya baktığımız zaman Solana'nın 205 dolardan kuvvet alıp buradan yükseliyor olması tekrar 218 dolar seviyesindeki yaklaşık son dönemdeki tepe seviyesine ulaşması için önemli olacak. Solana'nın yükselişi yine Solana ağındaki meme coin'ler olsun, diğer projeler olsun, Solana benzeri projeler olsun onların yükselişlerini de tetikleyebilir. Dogecoin dirence gelmiş durumda 0.22 dolar. Burası benim zaten son videolarda verdiğim direnç seviyesi. Kar alımı olabilir ve hızlı kırılım gelirse yükselişin daha da kuvvetli bir şekilde gelmesi beklenebilir. Dogecoin'de günlük grafiğe baktığımız zaman da oluşan hedefleri konuşmuştuk. Virtuals söylediğimiz hedefe geldi arkadaşlar. Virtuals için aşağı yönlü kırılım geldiği zaman birkaç gün önce koyduğumuz hedef 1 dolardı. 1 dolara gelmesiyle birlikte buradan da hızlı bir yükseliş yaptığını görüyoruz.
Aynı şekilde OKB için de bu grafikten tekrar 182 dolar yaklaşık seviyesini kırarak hızlı bir yükseliş beklenebilir. Bu tarz formasyonlarda böyle bir beklenti olacağını konuşmuştuk. Pump.fun yükselişine devam ediyor. Cardano için bakalım beklenen kırılım gelecek mi ADA'da ve son olarak AVAX'a da bakalım. AVAX bugün en fazla yükselenler listesinde. Bugün videoyu almamın sebebi de 25 doların üzerine çıkması. 25 dolar üzerinde bakalım tutunabilecek mi? AVAX 25 dolar kuvvetli bir direnç. Sizin görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. Benim gibi kripto paralarla ilgiliyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yine Cuma günü bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bakalım haftanın iş günlerini kripto paralar nasıl bitirecek? Bir sonraki videoda görüşene kadar bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.